Aldanma sakın yüzüne gülen her yalancı gülüşe. Kendini avutup kandırma boşuna. İnsanlar seni çok sevmiyor. Herkes seni işine geldiği kadar seviyor. İşleri bitince değer verdiğin insanların seni bir kenarda, yarı yolda bıraktıklarında anlarsın. Çok geç de olsa acı gerçekleri. Benim kimseden çok beklentim olmadı. Herkesi kendi yoluna bıraktım. Gülü dalından koparmadım asla. Karıncayı ezmekten sakındım. Ancak insanlar benim gülümü soldurmaktan, çiğneyip ezip geçmekten sakınmadılar. Her inancımın arkasından hak etmediğim darbeler yedim. Güvenlerim sarsıldı, inançlarım yıkıldı. Gözümden toprağı ıslatan her damla yaşın ahı var. Yüreğimin Allah'a bitmeyen şikayetleri var. Kalbim paramparça, dalından kopup rüzgarlara savrulan yaprak gibi her biri bir tarafta. Gözlerim sanki uçurum gibi düşen düşene. Ellerim tutmuyor, parmaklarımdan kayıp giden gidene. İnancım kalmadı artık benim hiç kimseye. Menfaati için, çıkarları için sahte, iki yüzlü sevgilere inanmışım. Çok geç de olsa anladım yanlışımı. Öyle alıştığım, inandığım insanlar vardı benim. Ya beni yaktılar ya da ölmekten beter ettiler. Değer, kıymet bilmeyen insanlar için o kadar çok canımı yakmışım ki, şimdi bedenime dokunsalar hissetmiyorum.
Zorlamakla olmuyor. Nasipten öte yol yok. Düşlediklerin değil de kaderinde ne varsa onu yaşıyorsun. Yaptığım hatalardan pişman değilim asla. Pişmanlığım bir değeri olmayan insanlar için yıkılan güvenlerim. Düştükçe kalkmayı öğrenirsin. Kalktıkça kimsen olmadığını. Yıllarca kendini boş yere heba edip ziyan etmekten başka bir işe yaramadığını çok geç de olsa anlarsın. Senden bir adım öte durmayanların işleri bitince senden kaçtıklarını görürsün. Bir yalan seni binlerce doğruyu bulmak için sürükler. Ben hangi yalanda hangi doğrumu bulayım? Benim inancım kalmadı artık hiç kimseye. Kendimi yormam bu saatten sonra. Gelmek isteyen buyursun kendi gelsin. Gösteriş yapıp zor günde yanınızda olmayan insanlara yol verin gitsin. Sizin için kimin ne dediği önemli değil. Siz doğru yolu bulun, doğru yolda yürüyün. Gerisi çok da önemli değil. Gerisi çok da önemli değil.